Herkese merhaba. Esneme hakkında bilmediğimiz yanlışları bu vlogta sizlere toparladım. Şimdi uzun zamandır koşuyorum, size vloglar çekiyorum, bilgi paylaşımlarında bulunuyorum. Hep ne diyorum? Koşu öncesi ve sonrası esneme egzersizlerinizi unutmayın diyorum. Bunu neden söylüyorum? Sakatlanmanız olmasın, performansınız olumlu etkilensin diye. Uzun zamandır takip ettiğim bir gazeteci var, Christie. Christie dedi ki, bir açıklama yaptı geçen günlerde. Ben de esneme egzersizlerini bıraktım ve bundan da çok mutluyum dedi. Bunun da altını dolduracak uzun bir makale yazdı. Bu makalenin linkini de sizinle paylaşacağım bu vlogun altında. Makaleyi okudum ve bunu size özetleyip bunu size paylaşmak istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti bilgiler de. Bildiğiniz üzere bugün internette ne yazarsanız yazın koşu ile ilgili, hani öncesi ve sonrası ne yapmam desem egzersizler çıkıyor. Esneme egzersizleri çıkıyor. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış tartışılır. Bilim gelişiyor, teknoloji gelişiyor. Bugün yediğimiz bir besin bile yarın öbür gün zararlı olabiliyor veya tam tersi zararsız olabiliyor. Sizin de sürekli sporla ilgileniyorsanız bu tarz şeyleri takip etmeniz lazım. Yani bu gelişen bilimi, gelişen teknolojiyi takip etmezseniz her şeyin gerisinde de kalabilirsiniz. Yanlış bildiğiniz şeyleri de yapabilirsiniz. Esneme de bunlardan biri. Şimdi ben esneme ile ilgili iki tane sorun yaşadım. Bir tanesi Adana yarım maratonunda birden sakatlandım. I T bandım kısaldı. Bununla ilgili size vlog çekmiştim. Bunun nedenini esneme egzersizlerine bağladım ki doğruydu ama yanlış yaptığım şekilde doğruydu. Onu da anlatacağım. Ve bir de uzun maratonlarda, uzun yarışlarda yüz on dokuz kilometre gibi, altmış kilometre gibi yarışlardan geldikten sonra ne yaparsam yapayım esneme yapamıyordum. Çünkü vücudum kas katı kesiliyordu. Ve ben de acaba ileride sakatlık olur mu diye hep bunu dinleyip kaslarımı iyice zorluyordum. Bu da bir yanlış. Bunu da sakın yapmayın. Şimdi Christine'in yazısında Christine diyor ki sen esnemeyi yaparken senin amacın ne diyor? Performansımı arttırmak mı? Kas ağrısını azaltmak mı? Bunlar önemli diyor. Veya sakatlığı önlemek mi? Şimdi performansı olumlu etkisi var mı yok mu diye Christine araştırmış. Bununla ilgili ünlü bilim adamları araştırmış. Bunu iki bin beş yılında sanırım bir askeriyede denemişler önce. Buradaki spor yapan askerle ilgilenen, sporla ilgilenen askerleri biraz koşturmuşlar. Sonrasında da esneme egzersizleri yaptırmışlar ama hiç performanslarının olumlu bir şekilde geliştiği ispatlanamamış. Ve Christine diyor ki siz diyor statik esnemeden bahsediyor. Yani statik esneme ne arkadaşlar? Koşu sonrası geliyorsunuz on beş yirmi saniye bacaklarınızı veya kaslarınızı açıp böyle bekliyorsunuz. O kas acısını hafif hissediyorsunuz. Bu statik gerilmelerin diyor performansa bir etkisi yok diyor. O yüzden bunları önermiyor Christine. Aynı zamanda Christine'in bunun altına daya altını doldurduğu bilim adamları da bunu söylüyor. Onlar da bunun öyle aşırı derecede bir esnemeye bir katkısı, bir performansa katkısı olmadıklarını söylüyorlar. İkincisi de kas ağrısını azaltır mı? Şimdi eğer siz jimnastik gibi, bale gibi hani uzun süreli esneme ile ilgili veya uzun süre bu bacaklarınızın, bu kaslarınızın açılımı ile ilgili bir sporla ilgilenmiyorsanız performansınızı arttırılmadığı görülmüş.
Koşu sırasında kaslarınız zarar görüyor arkadaşlar, kas lifleriniz. Ve siz koşu sonrası gelir gelmez uzun statik gerilmelerle onları açmaya kalkarsanız kaslarınız zarar görüyor. Oysa ki sizin kaslarınızın toparlanmaya ihtiyacı var. O yüzden de bunun da kasları ağrıtmadığını, aksine kaslara zarar verebileceğini söylüyorlar. Şimdi bu o kadar mantıklı geldi ki hemen aklıma tak Kapadokya'daki uzun yarışlarım geldi. altmışlar, yüz on dokuzlar. Gerçekten kasım o kadar kas katı kesiyordu ki bir şey yapamıyordum. Ve ben zorlayınca canım acıyordu. Bunun nedeni de bu. Yani siz o an bunu yapmamanız gerekiyor. Belki masaj tarzı şeyler yapabilirsiniz ama asla uzun statik gerilmeler yapmamanız gerekiyor. Bunu da yine gitmişler, denemişler, birkaç araştırma yapılmış ve bunun böyle olmadığı da ispatlanmış. Peki biz ne zaman yapmalıyız bu esneme egzersizlerini? Çok güzel bir soru. Koşu öncesi veya sonrası dinamik esnemeler yapabilirsiniz. Yani hafif böyle parmak ucuna yükselmeler. Onunla ilgili buraya ben size bir iki görsel koyarım. İşte hafif böyle kısa kısa gerilmeler, bırakmalar yapabilirsiniz. Ama koşu sonrasında da yine bu tarz şeyler yapın. Ama onun haricinde, yani yapmadığınız koşunun haricindeki günlerdeki antrenmanlarınıza pilates veya esneme egzersizleri koyabilirsiniz. İşte onlar size çok iyi gelir arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuz size daha önce de söyledim. Antrenmanlarım içine pilatesde yaptığım streçleri çok etkiliyorum. Bacak kaslarımı uzun uzun orada gerebiliyorum egzersiz sırasında. Bunlar size olumlu veya olumsuz daha çok katkılar sağlıyor. Ki bu tarz esnemelerinde sizdeki esneklik bacak açış, açışınızdaki genişliği açıyor, kaslarınızın arasındaki lifleri uzatıyor. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Zaten mesela bugün jimnastikte, hani ne bileyim bale ile ilgili sporlarda neden insanlar çok streç yapıyor? O hareket açıklığını açmak için yapıyor. Ama siz koşuyla ilgileniyorsunuz. Sizin kaslarınız zaten hasar görüyor. Siz hani zarar görmesin, sakatlığım engellensin, performansım etkilensin diyorsanız sizin yapmanız gereken koşu öncesi veya sonrası statik kasılmalar değil. Sizin daha sonrasındaki antrenmanlarınıza, pilatesden örnek verdim en yakın çünkü onunla ilgilendiğim için, bu tarz esnemeleri o tarz antrenmanlarınıza başka günlerde yirmi dakika otuz dakika uzun uzun yapmanız öneriliyor ki benim Christine'in bu yazısını okuduktan sonra fark ettim ki ben de uzun zamandır öyle yapıyorum gerçekten de ve hiçbir sağlık sorunu yaşamadım. Performans, zaten ben performans koşucusu değilim biliyorsunuz. Ben daha çok yarışı bitirmeye odaklıyım ama yine rahat koşuyorum. Allah'a şükür, biliyorsunuz her zaman söylediğim bir şey var. Trail'de taşlar, zeminler değişkendir. Ayağınızı burkarsınız. Eğer kaslarınız çok kas katıysa kırılmalar, burkulmalar daha sık yaşanır. Ama bu tarz esneme egzersizleri bunları önlersiniz. Kasınız hemen bunu toparlar. O değişkenliği ayak uydurur. Sizin de esneme ile ilgili bildiğiniz farklı bilgi varsa bu vlogun altına yazarsanız bu bilgi paylaşımını daha çok çoğaltacağımızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.